Hello, evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere dışarıdan aldığım squishy'leri göstereceğim. O zaman başlayalım. Bu milkshake squishy. Milkshake gerçekten çok tatlı ve çok güzel bence. Bu ise hamburger squishy. Bu da çok tatlı ve güzel. Tam bir hamburger gibi. Böyle devam ediyoruz. Bu ise böyle bir kek squish'im. Çok tatlı bence bu da. Aynen. Çilek isterseniz yiyebilirsiniz <laughs> arkadaşlarım. Sakın ama sakın kardeşlerinize, küçük kardeşlerinize vermeyin arkadaşlarım. Gerçek sanar yerler çok kötü olur gerçekten. Evet. Sonra bu squishy ile devam edelim. Gerçekten bu bunların arasında en güzel squishy diyebilirim arkadaşlarım. Çünkü bunun oynayışı ve sıkması çok güzel, çok güzel dönüyor haline. Şöyle aynı bir kahve gibi arkadaşlar. Kafeden alınmış kahve gibi çok güzel. Sonra böyle bir squish'im var. Bu squishy ise dondurma squishy. Gerçekten tam bir dondurma gibi yapılmış. Üzerine de şekerler asılmış gördüğünüz üzere. Ve son olarak da donut squish'im. Donut squish'imin bunun bende pembesi vardı ama küçükken aldığımız için bunu ben küçükken aldığımız için ben onu soymuşum yani. Şöyle elimle atmışım bir kenara. Bu yüzden yenisi siyahını aldım böyle. Eskiden de ben aslında böyle squishy'lere meraklıydım arkadaşlarım. Bu da böyle bir squishy. Bugün birkaç tane daha video gelecek. O yüzden burada hazırlıklar var. Bu arada yeni olarak bunları yaptım arkadaşlarım. Böyle böyle yaptım. Neyse çok göstermeyeyim. Bunu da şey yapacağım. Burada da ise yeni şeylerimle beraber bir kutum var. Şöyle. Şöyle göstereyim. <laughs> Kapatayım, zaten bunlar da düştü. <laughs> Her neyse. Ve ayrıca de burada minik minik böyle kokulu kokulu çok tatlı miniş oyuncaklarımız var. Bunlarla da bir video gelecek. Ayrıca de burada da çok tatlı şeyler var. Şöyle. Gerçekten çok tatlılar. Şöyle göstereyim. Bu da benim küçükken en sevdiğim oyuncağımdı arkadaşlarım. Gördüğünüz üzere çok tatlı değil mi? Bir de bunun hatırlıyorum yuvası vardı ama yuvasının şu anda nerede olduğunu bilmiyorum ama gerçekten çok tatlış. Evet arkadaşlarım, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.